Merhaba sevgili oğlaklar, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ee, diğer desteği şöyle böldüm. Araya bu desteden bir kart sıkışmış. Sizin kartınız. Ee, ilginç geldi. İlginç bir tesadüf. Göstermek istedim. Oğlaklar, enerjinizi rahat bırakınız. Arkanıza yaslanınız. Mart ayına odaklanınız. Ne duymak istiyorsunuz? Kendinizle ilgili, hayatınızla ilgili, isteklerinizle, arzularınızla ilgili onu yansıtacaktır. Bizim enerjimiz neyse tarot aslında onu bize geri çevirip verir. Ee, ve kendimizle alakalı çözemediğimiz e, soru işaretlerini anlamlandırır. Yoksa hiçbir tarotu geleceğinize dair haber vermek konusunda değerlendirmeyin. Aman ha diyeyim, bu hem sizin enerjinizi çok kötü şekilde yaralar, e, hem de geleceğin bilinmemezliğinin tadını kaçırır. Kimsenin tadı kaçmasın, olur mu? üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Ardından ek desteği enerjisine bakacağız. Genel açılım bütün oğlaklar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay Venüs burcunuza bakmayı ihmal etmeyin. Özel açılım yapıyor muyum diye soranlarınız var. Yapıyorum. Onun için de Instagram ikinci yeni adresine gidip oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Ne kadar hızlı konuşuyorum. <laughs> Artık bir süre sonra ezberleniyor. Ee, özel açılımla ilgilenmeseniz dahi Instagram'dan da kanalı takip etmeniz fevkalade olur idi efendim. Kılıç ikilisiyle açtık. Yanında kılıç üçlüsü, ardışık kartlar ve yanında başka bir kılıç kartı, kılıç altılısı. Şu anki durum tılsım ikilisi, başka bir kılıç kartı, kılıç ası ve hemen yanında değnek ası. Kendi enerjiniz, kupa dörtlüsü, adalet kartı ve kupa ası kartı. Valla zor enerjiler ama içinden çıkılmayacak enerjiler değil. Bence en azından bir şeyleri çözmüşe benziyorsunuz. Şunu şuraya koyayım da kapı enerjisi olarak beklentiler. Şunu şuraya koyalım. Geleceğe yönelik planları anlatan kart. Ee, bir acı, çekilen bir acı, kalp yarası, her neyse bundan uzaklaştığınızı görüyorum. Sözün özü bu yukarısı ile ilgili. Şu anki durumda bir e, karmaşa değil, bir kararsızlık. Konuşsam mı konuşmasam mı ama konuşmayı ne yönde yapacağını bilmeyen birinin enerjisi var. Yanlış anlamaktan, anlaşılmaktan, reddedilmekten korkuş, korkuş, <laughs> reddedilmekten korkmak olabilir bu. E, ya da kendini doğru şekilde ifade edememekten e, kaynaklı bir telaş olabilir. E, kendi enerjiniz kupa dörtlüsü herhalde bu ayın belirleyici kartlarından bir tanesi o. Sizden önce yaylara baktım, onlarda da geldi. Adalet onlarda da vardı. Kupa ise onlarda da vardı. Aynı konumda değildiler ama belki doğum haritanızda yay etkisi vardır diye söyledim. Bakmak isterseniz ona da bakabilirsiniz. Bir başlangıcınız var elbette kupasıyla beraber. Ee, ama bir sıkılganlık da var orada. Belki de şeye yorabiliriz bunu. Artık o dönemin, o um, Aradığını bulamama döneminin sona ermesi. Bilemiyoruz. O yüzden şimdi ek desteğe bakacağız. Kılıç ikilisi bize ne anlatıyor sevgili Tarot? Değnek kraliçesi, denge kartı ve kupa sekizlisi kartı. Değnek kraliçesi, e, kraliçe kartlarının en göz alıcısı, en can yakıcısı, en baştan çıkarıcısı olarak kabul edilir. E, ilişki dışında özgüvenin tavan yaptığını gösterir. E, peki yanında öğresinde gelen kartlara bakarsak değnek kraliçesi tuhaf kaçıyor. Çünkü diğer kartlar olabildiğince sakin, e, düşünce ve kalp arasında gidip gelen, daha çok huzur peşinde koşan, hareketli kısmı çok böyle olmayan kartlar. Ee, ya bu içiniz ve dışınızın farklı konuştuğunu söylüyor. Ee, dışarıya, dışarıya karşı çok güçlü bir imaj verirken içte aslında çok kırılgan bir tarafınızı da saklıyor olabilirsiniz. Bir sorun bakalım kendinize, gerçekten öyle mi? Kılıç üçlüsüne bakalım şimdi. Tılsım yedilisi, tılsım sekizlisi, değnek üçlüsü. Manidar kapı kartınız değnek üçlüsüydü. Oradaki artış, ardışık kart geldi. Kılıç ikilisi ve kılıç üçlüsü gibi. Bu sefer tılsım kartları. Ee, Valla özetle uzun zamandır beklediğiniz bir haberin istediğiniz gibi neticelenmemesi. Bir reddedilme söz konusu olabilir orada. Her neyse, işle alakalı bir konu olabilir. E, bambaşka bir konu olabilir. E, bu başka şekilde yorumlamak mümkün mü diye bir taraftan bakıyorum. O yüzden arada böyle bir sessizlik es veriyorum. Daha çok reddedilmekten ziyade ben sizin bazı konularda e, acı çekmenizin, acı çekmenize yol açan şeylerle alakanızı bitirdiğinizi düşünüyorum. Yani kendi tamiratımı yaptım. Ben artık neye yatırım yapacağım, duygusal anlamda neye yatırım yapmak isteyip istemediğimi biliyorum. Bu anlamda bence bir iyileşme var. Çünkü oradaki üç kart da şeydir, iyicil kartlardır. Peki, gelelim şimdi kılıç altılısına ki ona bakınca da manidar kazanıyor ikinci yorum. Kader çarkı, değnek kralı, değnek altılısı gördünüz mü? Evet, bu karar verildikten sonra zaten iyileşme yönünde, kalp acısının dinmesi yönünde, bunu hangi yolla yaptıysanız, işinize kendinizi adayarak yapmış olabilirsiniz, eskiden beri getirdiğiniz rutinlerinize dönmüş olabilirsiniz, dostluklar, arkadaşlıklar, her neyse. Bu işe yaramışa benziyor. Yani kaderin çarkı artık sizin lehinize, kendinizi güçlü hissettiğiniz bir döneme giriş yapmış bulunuyorsunuz. Ama orada Kılıç Kralı biraz bana şey diyor, çok keskin kararlar, çok keskin bitirişler, çok keskin kurallar koymuş olabileceğinizi söylüyor hayatınıza dair. Tılsım ikilisinin üzerine yukarıdaki kart geldi. Kılıç ikilisi, dünya ve ay kartı. Belirsizliğiniz bitmişe benziyor arkadaşlar. Gözünüz aydın. Her neyse sizi belirsizlikte bırakan bir döne, dönemeç bitmiş. Yanındaki kılıç asıyla zaten anlamlı.
Çünkü o aha anıdır. Aa, şimdi jeton düştü ya da gerçeklerin artık ortaya çıkışı, konuşma kartıdır. Kupa dörtlüsü neyse, e, sizin canınızı sıkan her neyse bunun bitme potansiyeli çok yüksek. Can sıkan durum neyse, sizi hayal kırıklığına uğratan demek istemiyorum. Orada hayal kırıklığı yok. Hayal kırıklığı kartları kupa beşleri, tılsım beşleri vesairedir. Ama burada bir konu hakkında e, sizin ufkunuzu açacak bir gelişme var. Çünkü güneş kartı e, tabiri caizse ayın karanlığındaki her şeyi aydınlatmak üzere size doğru geliyor. Prens kartı kılıçsa eğer, bu da zaten e, beklenilen sürecin, beklenilen haberlerin geleceğini, en azından onlara ulaşılacağını söylüyor. Değnek Prensi ve Değnek Şövalyesi. İki değnek kartı birbirinden heyecanlı. E, ne yapmak istediklerini bilen kartlar o kartlar. E, ama şey anlamında, hız anlamında. E, İmparator onları biraz dengeleyebilir hız bakımından. Bir de üzerine şey geldi, budala kartı geldi. Bir şey çok isteniyor. Bir şeyin arzu edilme şeyi, seviyesi gerçekten çok fazla. Ee, bu belki yeni bir, ya belli ki yeni bir heyecan. Evet, belki değil, yeni bir heyecan. Ama risk alınması gerekebilir. İmparator ne kadar risk alır almaz orasını bilemeyiz. Çünkü imparator e, hanedanlığını risk alarak korumuş olsa da bulunduğu konumda artık elindekileri kaybetmek istemeyecektir. Gelelim sizin kendi enerjinize. Kupa dörtlüsü, değnek ikilisi ve kupa dörtlüsünün üzerine değnek ikilisi, tılsım dokuzusu ve aşıklar kartı geldi. Hıh. Bir karar aşaması, seçimler, bağımsızlık. Vallahi aşk konusunda risk alacak tarafın imparatorsa bu eğer, bazı bağlılıklarından kurtulması, e, çok çalışıyorsa iş saatlerini azaltması, arada onu bağlayıcı başka engeller varsa ondan kurtulması. Bunu ama şeyden dolayı yapacak, duygusal anlamdaki o e, kıpırdayamama halini bitirme isteğinden dolayı yapacak. Bir karar aşaması belli ki. Adalete bakalım şimdi. Tılsım üçlüsü, savaş arabası, adalet kartı. Wow. Eğer engel işse dedim ya, galiba onunla alakalı bir çözüm geliyor. Ee, karar baki, karar alınmış, artık onu uygulamaya koyma vakti. Adalet kartı anlaşmalardır, imzalardır. O, onun çok anlamı vardır. Ama burada yorumlayacağım tarafı imzalı olan bir şeyler. Tılsım üçlüsü de geldiği için iş anlaşmalarına yoracağım. Ama kimseyi üzmeden, kırmadan, incitmeden yapılacak bazı yeni anlaşmalar ya da yeni yol ayrımları var gibi. Savaş arabası nitekim yol ayrımlarını da anlatır. Çünkü işin içerisinde iki tane at, farklı yöne gitmek isteyen iki at vardır. Kupası, tılsım dokuzlusu, kılıç üçlüsü ve güç. Size burada gelmişti değil mi? Tıls, e, kılıç üçlüsü.
Kupasını burada aldık mı diye bir hemen hızlıca bakacağım. Artık dejavuya dönüşü üst üste video çekince yok. Valla götürülen teklifin reddedilme ihtimali. Burada anlattığımız o teklifler, güneş, şu bu. Sizseniz bu teklifi götürecek olan sizin yaşadığınız anksiyete, reddedilme korkusu. Bir de gurur da var burada. Ya da sizin isteklerinizin reddedilme. Aynı şeyi söylüyorum. <laughs> Ya da size gelen isteğin siz tarafından reddedilme ihtimali var ama bu sizi düşündürüyor. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim? İstiyorsanız neden reddediyorsunuz? Sorularımdan biri bu olur size. Arkadaş grubu, iş yeri mi? Ee, bu mu sebep yoksa yok benim seninle hiçbir alakam yok. Nereden çıktı bu aşk durumu mu? Uf, bilemiyorum. Vallahi bunlar da desteden pırt diye fırladı. Kupası ve kupa kraliçesi. Yolunuz açık olsun. Değnek üçlüsüne bakacağım ve tavsiye niteliğinde bitireceğim sevgili arkadaşlar. Kupa prensi, tılsım prensi ve şeytan. Wow, çok güçlü. Destenin dibinde yeni başka bir bitiş kartı var. Kılıç onlusu kartı, ölüm kartı. Wow. Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Üst, merak ederek baktım baktım. Çok güçlü bitişleriniz var. Ee, size karşı e, hıyanette bulunduğunu düşündüğünüz birileri varsa bu konuda içinizi rahatlatacak çok güzel gelişmeler var, onu söyleyeyim. Her neyse çözüyorsunuz durumları. Ee, prens enerjileri yeni enerjilerdir. Hayatınıza yepyeni enerjiler çekiyorsunuz. Şu enerjinin, şu bağlılık ya da neyse durumu, ortamı zehirleyen o enerjiden kurtulma ihtimaliniz çok yüksek. Benden bu kadar oğlaklar. Umarım anlattıklarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın sevgiler.